Merhaba arkadaşlar, bu işte bitti. Efsane devam ediyoruz ve bugün yanımda Berat var. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet gidelim bakalım bakalım bakalım. Ee, buradan sağa döneceğim. Şöyle. Aa. Lan bu ne?
Abi.
Arkadaşlar tuvalet kafa oynuyoruz. Tuvalet dedim ya işte.
Öldüm.
Evet arkadaşlar. Abim mesela
Arkadaşlar Berat'la sıra sıra oynuyoruz.
aynen öyle yapıyoruz.
Tuvalet kafa değil işte.
Hadi bakalım.
Kafa kolu.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçabiliyorum.
Berat konuşsana evlat.
Arkadaşlar şu an kaçıyor. Aa!
<laughs> Berat neye uğradığını şaşırdı. Arkadaşlar ben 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 de mirastan burayı geçerim. Sü Allah. Şöyle dur. Şöyle la lan.
Ya o baga girmiş baga.
Kardeşim çık ya. Allah kaç.
Berat o.
Kaç kaç kaç. Annen karşıma çıkma ya. Hop hop. Çok güzel geçtim arkadaşlar.
Abi.
Zıplayarak üstlerinden geçebiliyormuşuz bu arada. Fazla zıplıyoruz birazcık. Buradan şimdi nereye gideceğim ben? Allah! Hop! Kardeşim geliyorum. Hop geldim. Allah. Buradan ne yapacağım ben?
Oraya geç diyor.
Ana! Buradan yardır yardır. Allah. Hocam buradan geçmek için yüz I Q.
Sen Tyson bu arada.
Yani bu oyunu on numara hallettim. Dev desem.
E ben on numarayım işte.
Arkadaşlar bu arada yanımızda Melisa var.
Nereden gidiyorduk? Şuradan. Yanlış yere gittim. Nereden gideceğim?
Şuradan geldin işte. Biz checkpoint almıştık. Melisa şuraya çık. Ekranı düzelt.
Ha, ben yine aynı yere gelmişim.
Hı, ada birisi oyalar. Oyalasa güzel olur. Şimdi haydi birisi. Hadi be sıra Berat'a.
Biraz
Şimdi atarınız kime lan? Atarınız kime ulan? Atarınız kime? He? Allah. Ya Allah sen gidiyorsan git, ben gitmiyorum. Adamsın abla. Allah. Ay lan o arkadaki olmasaydı atlatmıştı.
Hepsi birlikteyken gidersen ölürsün.
E, ne yapacağız? Hepsi birlikte gidiyor. Neyse zıpla. Zıp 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 tavşan.
Ya biraz.
Zıp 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 tavşan. Berat haydi. Haydi Berat haydi Berat haydi.
Şuradan, son şuradan.
Tam lan. Aynen. Berat ilkinden gidiyor Berat. Burayı ya ben yaparım ya da Melisa. Daha da yaparım. Oğlum motorunuz kime lan? Diyarbakır.
Evet arkadaşlar, biz burayı bitiremediğimiz için hemen bitirip geliyoruz.
Arkadaşlar ben süper oynadığım için geçtim.
Bitir.
Hiçbirisi yapamadı. Aşama ikiye geçiyoruz. Bakalım. Ölmedim.
Hayır ya.
Ölmedim. Allah. Kafa kardeş.
Her an bir yerden çıkabilirler. Yine aynı yere gittin.
Ne oluyor lan? Burada kimse var mı?
Kapı var.
Ay korktum bir an ablayı kafa sandım. Kafa ah lan!
Ah!
Evet.
He. Kafa kafaya çarpıştı adam. Bir şey diyeceğim.
E nereden buraya geldin?
Bunların gözüne tekme atarsak bunlar ölmüyor mu?
İkinci aşamaya geç.
Hı?
Bunların şeyine tekme atarsak bunlar ölmüyor mu?
E neden yine buraya geldin oğlum?
Hayır, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha şu kapıdan gireceğiz doğru ya.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu, böyle seviyorsunuz üç kafayı
Melisa neden ters oynuyorsun?
Melisa işte. Arkadaş
gidiyor.
Ya bir çıksana Berat.
gidiyoruz. Selam. Aa!
Lan.
Aga be.
Oha nereden öldürdü?
Aga be.
Ah.
Aga be.
Oraya girmeyeceksin Berat. Oraya girmeyeceksin. Şu kapılardan gideceksin.
Bak üçüncü.
Şu kapılardan gideceksin Berat.
Aga be.
Susar mısın?
Susmazsam mı? <laughs> Dümdüz gitti güzel. Yardırman lazım orada. Haydi Berat.
Berat.
Yardır lan. İnşallah ölür.
Berat nereye soktun Berat?
Ha gene Allah bilir nereye gitti. En başa mı gitti diyorum Berat? La checkpoint al, checkpoint al.
E Berat yine en başa gitti.
Yo checkpoint aldım.
Checkpoint ama. <laughs>
Checkpoint int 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 int. Lan lan lan. Haydi Berat şuraya gir. Enayi. Ya Berat doğru düzgün oynasana. Yardır. Hı.
Ana. At. Oradan da biri çıksın.
Şuraya. Hayır enayi.
Güzel oynadın mı ama?
Sıra bende.
Oynadım.
Bence ben burayı tek yaparım. Buradan dur. Nerede şöyle. Şuradan nerede olduğunu ta tespit etsek şurada.
Atlaman gerek şu an.
Şuradan lan. Oo. Gidiyordum.
İyi kaçtın ama.
Ani oldu baya. Hocam. Checkpoint al. Allah. Ben gene geldiğim ay ablaları takip ediyorum. Abla abi ben doğru düzgün yere götürüyorsunuz değil mi? Onlar da nereye gittiğini. Gidelim. Abla. Bana para ver. Bana para ver.
Üçüncü.
<laughs> Uhu. Lan lan. Allah kaç.
İçinizden.
Allah.
Oyununuzu oynayın.
Hop. Gidelim. Oh. Lan. Aa, lan burada da var.
Çok kolay bu yapma.
Hı.
Kumlardan gideceksin. Bunda ne var?
He vallahi.
Bilmiyordum. Sağ.
Bilmiyorum, biliyorsan yapsaydın.
Vaa!
Oy lan. Oy.
Burada da zıplayacaksın. <laughs>
Oy. W. Bu ne lan?
Bu da çok kolay.
O.
Ne?
Oy.
Çok kolay lan.
Çok güzel geçti.
Ne güzel oynuyorsun oğlum.
Kaç kaç kaç. Dur.
Çok kolay. Bunu geçemezsen sen bir nopsun abi.
Hop. Hop. Aynen. Abla benim şeyimi gitti ya. Gitti oraya, hepsi oraya toplandı ya. Allah Allah.
Nereden çıkacağız ki? Şuradan.
Ya çok kolay.
Allah.
Ne?
Bak orada. Orada. Melis.
Kaç dakika oldu?
Bir dur be. Biz oradan şey yaparız. Lan buradaymış.
Benim gibi kendine riske at.
Allah.
Sen çok riske atıyorsun aynen kanka. Aynen aynen.
Ya bir dursanıza.
Dördüncüde daha bırakalım. Devamı gelir. Arkadaşlar bu arada beş dakika ise devamını çekeceğim. Bunu unutmayın.
Lan.
Aga be.
Sıra bende.
O kadar geldik bir de.
Evet. Kim hır düşmanı?
Ya açıp açıp durmayın ha.
Evet. Berat abi. Berat, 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 Berat.
Sus sus. Bura neden açık?
Dur. Be, ne, ne yapıyorsun? Söyle abi.
Oh.
Aa. Aa. Öncelikle.
Aleyküm.
Oo.
Arkadaşlar. Kafa böyle.
Şöyle dur.
Aleyküm selam.
Dur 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 dur. Arkadaşlar şu anda korkarak Allah.
Senin sevdim ya.
Korkarak gidiyorum demiştim. Allah. Aa geçtim.
Hı hı.
Çok çok.
Nasıl? What the fuck?
Çok kolay ya.
Çok güzeldi. Tabii efendim. Kendin geçtin ya.
Ama gel istesem çok zor.
Lan ama Melisa ama ya.
Ve sıra bende.
Roblox oynamazsan olacaklar.
Geçerdim de işte tablet çok büyük ama.
Hop. Berat üstünden zıpla. Adamın kafasına çık.
Kafalarına basabiliyorsak ben bunların kafası kafasına giderim.
Orada bir tane daha gelecek, dikkatli ol.
Kafasına. Berat ilerle. Direkt ben bunlardan gitsene ay daha hızlı olur. Aha geliyor.
Allah.
İnşallah yakalar.
Berat buraya kaçarak olmaz.
Checkpoint almadım ki.
Berat hadi. Yap. Ah, İnşallah yakalar.
Ya Berat buraya çıkmakla olmuyor.
Onayda yollayayım.
Oyna işte.
Al geçtim bak.
Hayır.
Zıplaya zıplaya bir hal oldum Berat. Ve videomuzun sonuna geliyoruz.
Hadi.
Dakika kaç ki?
Lan ne yap?
Sonda neden öyle yapıyorsun? Yapma diyorum sana.
Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Melisa. Ben geçmeliyim.
Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. O zaman görüşürüz.